Merhaba sevgili izleyiciler. Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Tayyar Şaşmaz'la birlikteyiz. 1 Temmuz'dan itibaren uygulama yapılan açılma kararını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut Bey.
Hocam 1 Temmuz'dan itibaren iktidarın kademeli normalleşme 3. etap dediği bir aşamaya geçtik. Öncelikle ben şunu sorayım. Bu kararın bilimsel bir temeli var mı? Biz neler bilebiliyoruz bu kararla ilgili? İsterseniz kısaca ondan bahsedelim.
Evet, teşekkür ederim Mesut Bey. Uzun bir zaman oldu. Covid pandemisi içinde yaşıyoruz. 2019-2020 Mart ayından itibaren Covid pandemisi içindeyiz ve hala da bu pandemi devam etmektedir. Bu süreçte dönem dönem sınırlamalar, kapanmalar ve açılmalar oldu. Şu anda 1 Temmuz'dan itibaren kademeli normalleşme 3. etap sürecine gelindi. Hükümet bu yönde karar aldı. Şimdi hükümetin bu yönde karar almasının arkasındaki bilimsel bilgi ve dayanaklar nedir? Bunu yeterince bilemiyoruz. Bizim pandemiyle ilgili ülkemizdeki epidemiyolojik durum Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarıyla sınırlı. Her akşam Sağlık Bakanlığı ülkemizdeki vaka sayıları, ölüm sayıları, test sayıları ilgili açıklama yapıyor. Buradan biz ülkemizdeki Covid pandemisinin sürecini değerlendirmeye çalışıyoruz ama bu yeterli bir bilgi değil bizim için. Hiç şüphesiz Sağlık Bakanlığı çok daha fazla bilgiye sahip ve o bilgiyle kararlar veriyor diye düşünüyoruz. Şu an üçüncü kademe normalleşmenin bu aşamasında baktığımız zaman geçen Kasım, Aralık, Ocak aylarındaki yüksek hastalık insidansı, vaka ve ölümleri biliyorsunuz günlük 55-60 binlere ulaşmıştı bakanlığın açıklamalarıyla. Alınan sınırlamalar, önlemler, birinci basamaktaki filyasyon çalışmaları, izolasyon, karantina çalışmaları sonunda bu vaka sayıları 5000'ler düzeyine indi ve daha da aşağıya inmiyor. Aslında biz günlük binli vakalara kadar düşmesini bekliyorduk. Daha iyi bir kontrol için, daha güvenli bir yaşam ortamı için hastalığı daha iyi enfeksiyon zincirini kırabilmek adına, baskılayabilmek adına. Fakat hala günlük 5000'ler civarında 6000'lere yakın vaka var. 50-70 arasında ölüm görülüyor. Yani aslında hükümetin de beklediği daha düşük düzeye inebilmekti. Ama bu gerçekleşmedi. Buna rağmen sınırlamaları, kısıtlamaları azaltma ve 1 Temmuz itibariyle de 3. kademe düzeyine, yani hemen hemen bütün sınırlamaları kaldırmış durumda şu an Covid ile ilgili. Bu tabii hani beklenen bu değildi. Daha da fazla vaka sayısının, ölüm sayısının günlük düşmesini istiyorduk ve bekliyorduk. Demek ki arka tarafta toplumun ihtiyaç duyduğu sosyal hareketlilik, sosyal, ekonomik başka faktörler de bu kararın alınmasına zorlamış olabilir hükümeti diye düşünüyorum. Yoksa daha da vaka sayılarının düşmesini beklerdik bu düzeyde bir açılım için. Şimdi tabii biz arka taraftaki yeterince bu bilgiyi bilmediğimiz için çok da fazla buna yorum yapamıyoruz. Onun için şu an için ancak bunları söyleyebilirim. Mesut Bey.
Hocam şimdi vaka sayıları yüksekken hala tam anlamıyla açılma yok.
Evet.
Bu durumun olası riskleri, tehlikeleri neler olabilir? Mesela enfeksiyonun riski, yayılma durumu değişebilir mi? Varyantlar ortaya çıkıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bir de açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Olası sakıncaları ne olabilir bu durumun?
Bir defa şu gerçeği tespit yapalım. Hala COVID-19 pandemisi hem ülkemizde hem de bütün dünyada devam ediyor. Yani pandemi bitmiş değil. Hala pandeminin ortalarındayız. Belki bu süreçten sonra bağışıklama hizmetlerinin daha da hedef popülasyonda yüksek bağışıklama oranları tek ülkemizde değil bütün dünyada ilerlemesiyle belki aşağı doğru bir seyir olabilir. Bundan sonra ileriye doğru aşağı doğru bir seyir olabilir. Ama halen bir Covid pandemisi içinde olduğumuzu, bir bulaşıcı hastalık pandemisi içinde olduğumuzu kabul edelim. Yani olay bitmiş değil. Halen fazla sayıda vaka görülüyor. Ve bununla beraber görülen vakalar ne kadar çok olursa virüsün varyant dediğimiz tiplerinin daha çok ortaya çıkma olasılığı var ve oluyor da. Nitekim en son delta varyantı yayılmaya başladı ve ülkemizde de görülmeye başlandı. Şu gerçeği de biliyoruz. Enfeksiyon ne kadar çok bulaşırsa bu varyantların ortaya çıkma olasılığı da o kadar fazla artıyor. Yani enfeksiyonun biz geçirilmesini, duyarlı popülasyonun hızla azalmasını sağlamamız gerekiyor.
Bu da ancak bağışıklama ile olmakta. Yani şu an bir pandemi içindeyiz ve hala büyük oranda bir duyarlı popülasyon var ve hala istediğimiz aşı ile istediğimiz toplum bağışıklığı düzeyine ulaşabilmiş değiliz. Son bir hafta 10 gündür bağışıklama çalışmalarında hızlanma görüldü ve daha çok insana aşı yapılıyor. Bu iyi bir gelişme ama biz bu açılma döneminde rehavete kapılırsak, nasıl olsa artık sınırlamalar kaldırıldı. Demek ki bir normal döneme geçmişiz. Artık biz de ısrarla önerdiğimiz maske, mesafe, havalandırma, temizlik gibi bu pandemi ile kişisel koruyucu ve kapalı kalabalık alandaki koruyucu önlemleri bir kenara bırakırsak, açıkça söylemek gerekirse bu enfeksiyon tekrar hızla artma potansiyeline sahiptir. Yani biz evet şu an bir normalleşme dönemine girdik. Bu dönemi çok kontrollü bir şekilde götürmemiz gerekir. Halen insanlar aşılarını olsa dahi, iki doz aşılarını yaptırmış olsa dahi, enfeksiyonu geçmişte geçirip iyileşmiş olsa dahi yine önerdiğimiz kişisel koruyucu tutum ve davranışları uymaları gerekir. Kapalı, kalabalık alanlarda gereksiz yere zaman geçirmesinler. Kendi kapalı ve kalabalık, yani kapalı alanlarda, yaşam alanlarında yeterli havalandırmayı sağlasınlar. Özellikle kamu kapalı ve kalabalık alanlarında alışveriş gibi çok zaman geçirmesinler. İhtiyaç olan alışverişlerini hızla yapıp çıksınlar. Yani hala risk devam ediyor. Enfeksiyon riski devam ediyor. Önerilen bireysel ve toplumsal koruyucu önlemlere uyarak bu normalleşme sürecinde yaşamaya devam etmemiz gerekir. Yani şu an bir serbestlik yok bu konuda.
O zaman şöyle diyebiliriz değil mi hocam? Pandemi bitmedi, hala devam ediyor. Dolayısıyla geçen yıl ne kadar dikkat ediyorsak bireysel anlamda hala o şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani bu sınırlamalar kalktı. Her şeyi normalleşebiliriz, her şeyi yapabiliriz. Bütün birlikteliklerimizi, sosyal birlikteliklerimizi sınırsız yapabiliriz gibi bir tutum davranış tekrar bu enfeksiyonun toplumda hızla yayılmasına, vaka sayılarının artmasına ve istemediğimiz şekilde ölümlerin artmasına yol açabilir. Onun için hala önerilen koruyucu önlemleri kişisel anlamda, toplumsal anlamda uyarak yaşamaya devam etmemiz gerekiyor.
Hocam birinci ve ikinci doz aşıdan bahsettiniz. Şimdi gündemde üçüncü doz aşılar var. Bağışıklığı artırmak için.
Evet.
Üçüncü doz aşılar hakkında neler söylersiniz kısaca?
Şimdi biliyorsunuz 1 Temmuz'dan itibaren Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarına ve 50 yaş üzerinde olan kişilere 3. doz COVID aşısını önerdi ve şu anda aşılamaları yapılıyor. 3. doz aşı konusu epeydir tartışılıyor. Hala gerekliliği tam olarak ortaya konmuş değil. Fakat hem delta varyantının yaygınlaşması hem de ilk etapta sağlık çalışanlarına ve 65 yaş üzerine Sinovac aşısının yapılmış olması ve Sinovac aşısının da koruyuculuk düzeyinin diğer aşılara göre biraz daha düşük ve süresinin kısa olması dikkate alınarak muhtemelen Sağlık Bakanlığı önümüzdeki süreçte hem sağlık çalışanlarını daha güçlü korumak hem de bu hastalığın ileri yaş grubunda, hani hepimiz biliyoruz, öldürme riski daha yüksek. Özellikle 65 yaş üstünde, bir basamak altı 50 yaş üstünde öldürme riski daha yüksek enfeksiyon epidemiyolojisinden bildiğimize göre. Bu yaş grubunda ve sağlık çalışanlarında korumayı daha güçlü hale getirmek için 3. doz aşı önerisini yaptı ve uygulamaya koydu. Bu da Sağlık Bakanlığı'nın tasarrufundadır. Yani şu an bu aşı yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Üçüncü doz aşı yapılabilir. Daha önceki doz aşı yapılan kişilere üçüncü doz aşı yapıldığı zaman güçlü bir bağışıklık düzeyi ortaya çıkar ve daha iyi bir koruma sağlar. Özellikle sağlık sistemi içinde olan sağlık çalışanlarının güçlü bir koruma içinde olması çok çok önemli. Çünkü bu hastalık yarattığı vaka ve sağlık hizmet yükü karşısında sağlık çalışanları bu işi yapacaklar. Onların güçlü bir şekilde korunması önemli. Bu anlamda önemli bir katkı sağlayabilir. Yani tartışılıyordu, düşünülüyordu, yapılsın mı, yapılmasın mı, ne zaman yapılsın? Ve Sağlık Bakanlığı bu kararı aldı. Evet, uygulamaya geçelim dedi ve yapıyor. Şu an buna uymak gerekir. Bütün sağlık çalışanları güvenle 3. doz aşılarını yaptırabilirler burada. Onu öneririm. 50 yaş üzerindeki vatandaşlarımız da güvenle randevularını alıp bu aşılarını yaptırabilirler. Fakat benim üzerine durmak istediğim başka bir konu şu. Hala bizim asıl aşıda önem vermemiz gereken popülasyon daha birinci doz aşısını yapamadığımız popülasyon. Yani bugün Sağlık Bakanlığı'nın web sayfasına baktığımız zaman Bir doz aşı yapılan kişi sayısının 35 milyon, iki doz aşı yapılan kişi sayısının da 15 milyon olduğunu görüyoruz. Yani en az bir doz aşı yapılan kişi sayısı 35 milyon. Bu bizim hedef popülasyonumuzun yarısı. Yani biz 55-60 milyon insanı iki doz aşıyla aşılamak istiyoruz. Ve şu an birinci dozunu yaptıranların sayısı 35 milyon. Bunların biz 15 milyonla da ikinci dozunu yaptık. Yani toplamda 50 milyon doz aşı yaptık. Bizim bir hedefimiz var. O da neydi? Bu toplumda toplumsal bağışıklığa ulaşabilmek için en az 60 milyon insana iki doz aşı yapmamız gerekir. Yani 120 milyon doz aşı yapmamız gerekir. Şu an 120 milyon doz aşıdan toplama bakıldığı zaman 50 milyon doz yapılmış durumda. Yani 70 milyon doz daha aşının birinci doz ve ikinci doz olarak yapılması gerekiyor. Yani biz daha hedef popülasyonumuzun yarısına ulaşabilmiş değiliz. Bu noktada bizim için aşılamada en öncelikli grup aslında daha aşısını yapamadığımız popülasyon, aşısını yapamadığımız duyarlı kişiler. Biz burada aşı yapma hızımızı düşürmeden hızlı bir şekilde gitmemiz gerekir. Üçüncü doz aşı, evet 50 yaş üstünde ve sağlık çalışanlar için. Tamam, bu da devam edecek ama asıl önemlisi aşısını yapamadığımız hedef popülasyon, onlara bizim ağırlık vermemiz gerekiyor. Ve şu anda gördüğümüz kadar Sağlık Bakanlığı yeterince aşı temin edebiliyor. Bu temin ettiği aşıyla sağlık kurumlarında aşılama çalışmalarına olabildiğince hız verilmesi, bu hızın sürdürülmesi gerekir. Bu pandemiden çıkış yolu budur yani. Başka bir yolu yok.
Aşılamanın yaygınlaştırılması değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Hocam teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Şimdi şunları konuştuk. Aslında genel olarak aşılamadaki durum oldukça yavaş ilerlerken biz 1 Temmuz'da açılma kararı aldık. Bu bir. İkincisi koruyucu hem bireysel hem de toplumsal anlamda koruyucu önlemlerimize devam etmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda da pandemi bitmedi, hala devam ediyor diyebiliriz.
Diyebiliriz, evet. Teşekkür ederim.
Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ediyorum. Herkes güvenle randevusunu alsın, aşısını yaptırsın. Bunu önerebilirim ben.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yayınımızın sonuna geldik. Yeni yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.